Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık açmalar yapacağız. Fakat bildiğinizden biraz farklı olacak bu açmalar. Tek tek açmakla uğraşmayacağız. Bezeyi bir bütün halinde açacağız. Ve tek tek açmaların şeklini vereceğiz. Ama inanın harika bir yöntem. İnanın o kadar pratik ve kolay ki yapmak için sabırsızlanacaksınız. O zaman hemen tarifimize geçelim. Evet, bir su bardağı ılık su, ılık olacak suyumuz. iki su bardağı ılık süt. Su ve sütümüz ılık olacak. iki yemek kaşığı maya, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. iki yumurtanın e, beyazı içine koyacağız, hamurumuzun içine, sarısını üzerine süreceğiz. bir su bardağı sıvı yağımız var. Önce mayamızın aktifleşmesi için e, su ve süt karışımında, karışımda beklemesi gerekiyor. Bir beş dakika mayamızın aktifleşmesini bekleyeceğiz. Evet, mayamız aktifleşti. Karıştırdık. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Yumurtanın beyazını ekliyoruz. iki tane yumurtanın beyazı ve tuzumuzu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Hepsini karıştırıyoruz. yedi buçuk su bardağı un alıyor. Ee, yedinci bardaktan sonra kontrollü koyarsanız e, yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Yapış, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Poğaçalarımızın puf puf olması için sert hamur olursa çok böyle yumuşak bir poğaça elde edemeyiz tabii ki. Hamurumuzun gayet yumuşak olması gerekiyor. Çok da yumuşak değil ama biraz ele yapışan bir hamur oluyor bu. Evet, yedi buçuk su bardağı un alıyor. Evet, hamurumuzu şimdi elimizle yoğurmamız gerekiyor.
Bundan sonrası hızlandırıldı. Ee, videomuzun hızlandırılmış hali. Ee, hamurumuzu en az beş altı dakika, on dakika yoğurabilirsiniz. Güzel bir hamur elde etmek için ele yapışmayan. Hamurumuz yumuşak oluyor ama hamurumuzu yoğurdukça göreceksiniz elinize yapışmayacak. Çok güzel bir kıvam oluyor. Yoğurdukça elimizden ayrılıyor hamurumuz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. En son hamurumuzu toplama, toparlamak için e, bir yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum ve gördüğünüz gibi elimden de ayrıldı hamur. Hepsini e, yoğurma kabımdan da etrafındakileri temizliyorum. Güzel bir kıvam aldı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur elde etmiş olduk. Yumuşacık. Evet, şimdi hamurumuzu mayalandırmaya bırakacağız. Eğer e, vaktiniz yoksa e, fırında mayalayabilirsiniz elli derecede. Eğer vaktiniz varsa da normal oda sıcaklığında bir saat mayalandırabilirsiniz. Benim vaktim yoktu. Fırında elli derecede e, yarım saatte mayalandırdım. Bu şekilde evet hamurumuzun ha- havasını alıyoruz. Bir on on beş saniye havasını aldıktan sonra o maya kokusunu gidermesi için havasını aldık hamurumuzun. Evet, şimdi hamurumuzu açmaya başladık. Gördüğünüz gibi bütün hamuru Evet, bütün hamuru tezgahımın üzerine serdim gördüğünüz gibi. Ee, yüz, yüz gram tereyağım var eritilmiş. Büyük bir şekilde açtım. Evet, şimdi tereyağını sürüyorum. Oda sıcaklığındaki tereyağını hamurumun her tarafına güzelce sürüyorum. Gördüğünüz gibi daha da açılıyor. Evet, çok rahat açıldı. Şimdi katlıyorum hamurumu. Katladığım yerlere de tereyağı sürüyorum. Evet, her tarafına gelecek şekilde. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz ama sağlık açısından ve lezzet açısından ben tereyağı tavsiye ediyorum. Katladığımız katlara her katına sürüyoruz tereyağını.
Evet, en son katı da kapattık. Yine elimizle biraz daha büyütüyoruz hamurumuzu. Gördüğünüz gibi kabarcıklar oluştu, oluşuyor. Yumuşacık. Elimde bile mayası geliyor hamurun. O kadar güzel bir dokusu var ki. Evet, şimdi şeritler halinde kesiyoruz hamurumuzu. Açmalarımıza şekil veriyoruz gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde kesip şey, bu şekli verip e, tepsimize diziyoruz. Evet, bütün hamurumuzu bu şekilde açmalarımıza bu şekli verebiliriz. Gördüğünüz gibi hamurumuzun katları belli oluyor. O kadar güzel bir hamur ki. Evet, açmalarımızın yumurtasını sürüyoruz. Daha sonra tepsi mayalanmasına göndereceğiz. Ee, eğer vaktiniz yoksa yine fırında tepsi mayalanması yarım saatte elli derecede yapabilirsiniz. Eğer vaktiniz varsa oda sıcaklığında bir saatte tepsi mayalanması yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bir yarım saatte ben fırında e, mayalanma yaptım. Daha sonra iki yüz derece e, fırında yarım saatte pişirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem açmalarımız oldu. Hem pratik hem nefis. Gerçekten muhteşem oldu. Dokusu gayet güzel, yumuşacık, puf puf. Gerçekten muhteşem e, olmuş. Harika bir yapısı, harika bir dokusu var.
Denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz yorum bölümüne olumlu olumsuz dönüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Abone değilseniz abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Butonun yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirimleri açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Ayrıca videoyu görmek istediklerinizle de paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.